Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün kendisine ve Turgutlu Belediye Başkan Adayı Yunus Oğan'a ait afişlerin taşınması için belediye araçlarını tahsis ettiği çekilen videolarla kanıtlandı.
Büyükşehir Belediyesi çalışanları Manisa Büyükşehir Belediyesi aracıyla Cengiz Ergün'ün seçim çalışmasını yapıyor. Evet, görsün vatandaş. Maske çalışanları, Büyükşehir Belediyesi çalışanları koli dağıtıyor. Seçim afişi dağıtıyor. Devletin aracıyla, vatandaşın aracıyla cevap vermiyorlar. Veremiyorlar, cevap veremiyorlar. Kaçıyorlar. Kaçıyorlar. Kaçıyorlar, kaçıyorlar. Peşleyin. Peşleyin beyler. Peşleyin, kaçıyorlar. Peşleyin. Evet, kamu malıyla seçim çalışması yapıyorlar. Turgutlu vatandaşının, Manisa vatandaşının kamu malıyla seçim çalışması yapıyorlar. Cevap vermiyorlar, kaçıyorlar. Evet.
Kaçıyorlar, doğru.
Evet, kaçıyorlar, cevap vermiyorlar. Kamu malıyla seçim çalışması yapıyorlar. Kaçıyorlar. Cevap vermiyorlar. Evet, çekiyorum ya. Çektim ben onların hepsini çektim. Yakın planda. Devletin malıyla seçim çalışması yapıyorlar. Kaçıyorlar. Devletin malıyla seçim çalışması yapıyorlar. Kaçıyorlar. Manisa Büyükşehir Belediyesi aracıyla seçim çalışması yapıyorlar. Yunus Oğan'ın, Cengiz Ergün'ün seçim kolileri. Manisa Büyükşehir Belediyesi aracıyla. Yazıklar olsun. Yuu! Yuu!